Fenerbahçe Spor Kulübü'nün uzun yıllar futbolculuğunu yapmış, aynı zamanda da teknik hocalığını da yapan Sayın Turhan Sofuoğlu ile beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Tabii sizi bugün ağırlamak, özellikle Fenerbahçe, Köln Fenerbahçe Derneği'nin dergisinde misafir etmek bizim için bir onur. Hocam biz sizi tanıyoruz da yani biraz en azından okuyucularımızın sizi tanıması açısından biraz kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Ben de burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Çünkü Fenerbahçe ve ailesi mensubuyuz. Köln Fenerbahçeliler Derneği de bu ailenin içinde olduğu için biz aileden gördüğümüz için de sizlerle beraber olmaktan çok mutluyuz. Ben kendimden bahsederken tabii ki nereden başlayalım? <laughs> En başından başlayalım. Biz 65 Sakarya doğumluyum. Sakaryaspor'da futbola başladım. Genç takımlarda oynadım. Sonra A takıma çıktım. 4 yıl A takıma oynadıktan sonra 88-89 yılında da Fenerbahçe'ye transfer olduk. 95-96 yılına kadar da Fenerbahçe'nin futbolcusuydum. 150'ye yakın maç oynadım. Fenerbahçe'de uzun yıllar oynamanın, Fenerbahçe formasını giymenin gururunu hala yaşıyoruz. Ondan sonraki hayatımızda antrenörlük vardı. Fenerbahçe'de bir dönem hem altyapıda hem A takımda da antrenörlük yaptım. Ondan sonra Anadolu'nun çeşitli kulüplerine antrenörlük yapıp Türkiye Futbol Federasyonu'nda da antrenörlük mesleğini devam ettiriyorum.
Hocam tabii özellikle de ben bir şeyi merak ediyorum da Sakarya bölgesi yani Türk futboluna damgasını vurmuş sporcuların çıktığı bir alan, bir bölge.
Evet.
Ya bunun sırrı nedir hocam?
Futbolu seven bir topluluk var aile şeye. Bir futbolu niye seviyorlar? Şöyle bir şey diyeyim. Sakarya'nın hep söylüyoruz. Sakarya iki yönlüdür. Bir Yugoslav göçmeni vardır, bir Karadeniz göçmeni vardır. Tarihinde ufak bir kasabayken bu göçleri özellikle Karadeniz'den çok göç aldı. İnatçı, hırslı, kuvvetli bir Karadeniz ırkıyla boşnak, yumuşak, daha sportif anlamda fizik değerleri değişik iki neslin orada buluşmasıyla spora yatkın bir ırk oluştu. Artı futbolla ilgili özellikle de bütün alanlar, yani her mahallede, her kasabada, her ilçede futbol sahalarının çok olması. Artı en önemli şey de Sakaryaspor'un zamanında çok değerli bir kulüp olması ve o üst liglerde oynamasıydı. Ve çok ciddi boyutta futbolcu yetiştirdi. Şu anda da belki vardır ama şu anda maalesef Sakaryaspor biraz düşük ligde olduğu için pek öne çıkmıyorlar ama oradan yetişen çok genç nesiller var. Hala Türk futboluna hizmet ediyorlar.
Hocam siz 1988-89 sezonunda Fenerbahçe'ye transfer oldunuz ve 93-94 sezonuna kadar da top oynadınız.
Evet.
Tabii Anadolu takımından Fenerbahçe gibi büyük bir takıma gelmek nasıl bir duygu?
Neler hissettiniz o zaman?
Yani hizmet, bunu anlatılmaz tabii. Şimdi Fenerbahçe'nin hep söylüyoruz.
Yaşatması lazım.
Fenerbahçe'de formasını giyme, Fenerbahçe'de oynamanın hazzı çok farklıdır. Çünkü Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri diyorum. Ve baktığın zaman Anadolu'da özellikle her futbolcunun oynamak istediği hep söylerler İstanbul'da üç büyüklerde. Özellikle de Fenerbahçe'de. Çünkü aşırı derece renkli, güçlü ve formasına sahip olan futbolcular hepsi Fenerbahçe'de toplanırlar. Bütün Anadolu'da oynayan, öne çıkmış futbolcuların tek şeyi Fenerbahçe'de forma giymektir. Herkese nasip olmaz, bize nasip oldu. Çok şükür. Onun mutluluğuyla yaşıyoruz. Ama şöyle söyleyeyim, yani Fenerbahçe'de forma giymedi, Türkiye'de futbol oynadım diyemezsiniz. O kadar basit.
Evet. Şimdi hocam tabii siz 93-94 sezonunda da işte Bursaspor'a, daha sonra da Orduspor'a kiralık olarak gittiniz.
Evet.
Tabii şimdi büyük takımdan tabii Anadolu takıma gitmek de ister istemez biraz psikolojik şey de yaratıyor da. Yani şey anlamda küçümsemiyorum. Yani Anadolu takımları küçümseme anlamda değil de tabii yani ister istemez bu insanın psikolojik yapısında var. Tabii bir de bununla beraber de tabii Anadolu'da futbolculuk, futbol oynamakta tabii çeşitli zorlukları da var.
Evet.
Sizin gözünüzde bir anlatsanız.
Şöyle bir şey diyeyim, yani şimdi bir tarafta 40-50 bin kişiye oynuyorsunuz. Tesisleriniz ona göre. Halkın itibarı, basının, medyanın ilgisi sana göre çok farklı. Yani insan ruhunu okşayan, coşturan, heyecanlandıran bir kulüp. Öbür tarafta da tabii ki taraftar kitlesi biraz daha düşük, basını biraz daha düşük, toplumun o futbola bakışı daha düşük olduğu zaman ister istemez motivasyonun düşüyor. Ama ekmek paramız diye mecburen futbola devam etmek için de Anadolu'ya da gitmek gerekiyor.
Hocam siz tabii özellikle 1999-2000 sezonunda işte Rıdvan Dilmen'in ve Zdenek Zeman'ın yardımcı hocalarından sonra A takımın başına geçtiniz.
Evet.
Ve o sezonda sizin döneminizde 19 maç oynandı. 11 galibiyet, 3 beraberlik ve 5 yenilgi gibi. Ve üstelik de hiçbir derbi, tüm derbilerde kazanan bir başarı var.
Evet.
Nedir hocam? Yani bunun sinerjisi nedir?
Şimdi Fenerbahçe'nin formasının büyüklüğü en başta. Yani çünkü tabii ki biz kötü bir sezon geçirdik. O sene hedefi Fenerbahçe'nin neydi? Şampiyonluk. Şampiyon olamazsa, ikinci dahil olsa başarısız bir sezondu. Ve o sene şampiyonluktan kopmuşsun, Türkiye Kupası'ndan elenmişsin, hedefin kalmamış bir takım. O takımı motive etmek, Bir yerlere taşımak kolay değil. Ve de çok değerli futbolcu topluluğuna sahipsin. Bu oyuncuları da motive etmek çok zordu. Fakat Fenerbahçe formasını biz kendimiz yaşadığımız için, bildiğimiz için bu Fenerbahçe formasının ağırlığının büyüklüğünü, camianın büyüklüğünü çocuklara anlata anlata bir abilik yaparak bir sezonu bitirdik. Fena da bitirmedik aslında baktığında. Başarılı da olduk. Özellikle de derbi maçlarına çok iyi motive oldu çocuklar ve bütün derbileri aldılar. O sene de şampiyon olamadık ama bitişimiz yani sezonu işte taraftarımıza moral vererek derbileri alarak bitirmiş olduk.
Siz Anadolu takımlarında da hocalık yaptınız.
Evet.
Tabii orada da tabii büyük sıkıntılar var. Maddi manevi dediğiniz gibi büyük sıkıntılar da yaşanmıyor, yaşanmıyor değil. Yani bu ister istemez de futbolcuların üzerinde motivasyonu da, sizin üzerinizdeki motivasyonu da etkiliyor. Orada da zorluklar var bayağı.
Şimdi Anadolu çok zor, yani kolay değil. Yani insanla uğraşmak çok zordur. Çünkü futbolcu sadece futbolcuyla uğraşmıyorsun. Yönetici var, seyircisi var, basını var, taraftarı var. Bunların hepsiyle uğraşmak hele Anadolu'da daha şeydir. Çünkü orada daha çabuk ulaşabiliyorsun. Orada daha ufak yerlerde daha çok sizde temas halindeler. Bunları motive etmek çok zordur. Hele beklentiler yüksek olduğu zaman hepten zevkinizi kırıyor. Artı imkanlar dediğin zaman ekonomik, zaten Türkiye'nin şartlarını biliyoruz. Futbola başarılı olduğun zaman ekonomik destek alıyor. Ama başarılı olduğun zaman ister istemez ekonomik olarak da sıkıntılar oluyor. Bu yönden de Anadolu'da eğer antrenörlükte, futbolculukta üç büyükler dediğimiz Türk büyükleri takımdaki oynamakta arasında dağlar kadar fark var. O yüzden de Anadolu çok zor. Zorlukları yenebilmek de kolay değil. Biz mücadele ettik. Belli bir yerlere kadar taşıyoruz ama ister istemez o zorlukları da yaşadık.
Hocam tabii bir özel soru da sormak istiyorum. Tabii özellikle ömrünün 20 yılını Fenerbahçe'ye adamış bir Aziz Yıldırım başkanımız vardı. Ve daha sonraki kongrede de Sayın Ali Koç başkanlığa geldi. Ve özellikle takımımızın şu anki durumu da yani hiçbir Fenerbahçe'nin içine sindiremediği, kabul edemeyeceği bir durumda. Bunlarla ilgili şöyle bir kısa yorumunuzu alsak.
Ya futbolda var böyle şeyler. Maalesef değişimlerden sonra nasıl gideceğini bilinmiyor. Çünkü belli bir yılların vermiş olduğu bir sistem ve düzen var. Bu düzenin yeniden bir düzen kurmak kolay değil. Hele büyük takımlarda beklenti çok büyük olduğu için bu düzenin içerisinde aynı düzeni devam ettirmek kolay değil. Yenileme veya değişim tabii ki şarttır ama o değişim yaparken dikkatli olmak lazım. Bu sene çok hızlı ve büyük bir değişim içerisine giren Fenerbahçe beklenenin cevabını alamadı. Ama bu futbolun içinde olan bir şey. Geçicidir. Tahmin ediyorum en yakın zamanda yine Fenerbahçe toparlanacak. Çünkü büyük camialar Nasıl hızlı düşüyorsa hızlı da çıkacaktır. O yüzden de kimsenin istemediği, beklemediği, hatta sadece Fenerlilerin de hiçbir kulübün istemediği bir ortamdadır. Bunu da düzeltilecek bir ortam yaratılacaktır. Onun için bekliyoruz, güveniyoruz takımımıza. İnşallah Fenerbahçe'de belli bir yerlere gelecektir.
Hocam tabii Köln Fenerbahçe Derneği işte 1997'de kuruldu ve siz hemen hemen 20 yıla yakındır da sürekli Türkiye, Köln Fenerbahçe Derneği arasında mekik dokuyorsunuz. İşte buradaki futbol okulunun altyapısında da bayağı katkılarınız var, emekleriniz var. Sayın Hakan Maden'le beraber de önemli çalışmalarınız da var. Futbol okuluyla ilgili düşüncelerinizi öğrensek.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben futbol adamıyız. Bizim işimiz futbol. Yani Hakan'la ben 97 kuruluşundan beri tanışıyorum. Her türlü daha o dönemde Köln Fenerbahçe iyi bir aile, bir dostluğumuz var. Futbolla ilgili burada gelişimleri biz sadece fikir abiliği yapıyoruz. Burada oluşabilecek Türklere, Fenerbahçe'ye, futbola katkı olabilecek ne varsa biz fikirlerimizi söylüyoruz. Hakan da sağ olsun bizim o fikirlerimiz doğrultusunda güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Güzel şeyler olduğunu da görüyoruz. Onun için de seviniyoruz. Nedir? Buradaki hem sadece Türk olarak bakmıyor. Yani futbola katkı olarak baktığımızda o futbola katkı ne yapılabiliyorsa biz de orada destekçi olarak varız. Ama özellikle sevdiğimiz insanlar bu işleri emek sarf ediyorsa onlara da destek olmak bizim borcumuzun borcu. Her türlü desteğe yanınızdayız yani.
Peki Fenerbahçe Derneği, Köln Fenerbahçe Derneği hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum.
Ya şimdi kuruluşundan beri dostluğumuz ailenin içinden olduğum için yani Fenerbahçe çok iyi temsil edeceklerini düşünüyorum. Avrupa'da örnek bir dernek çünkü sadece Fenerbahçe ağırlığımız, kişiler önemli. Fenerbahçe için ne katkı yapılacaksa onu yapmaya çalışan bir güzel bir topluluk var. Hepsi Fenerbahçe'yi seviyor. Elinden gelen bütün gayreti de gösteriyor. Biz de onlarla gurur duyuyoruz. Biz de onlara sadece yanlarında olarak destek veriyoruz.
Hocam son olarak da sizden önümüzdeki ay çıkacak olan Köln Fenerbahçe Derneği'nin dergisiyle ilgili, dergisinde okuyucularımıza vermek istediğiniz mesajınız ne olabilir? Bir de bunu alabilsek.
Yani bu kadar sıcak bir aile, çok güzel bir aile yaratılmışken bu aileye herkesin sahip çıkmasını istiyoruz. Sadece şey olarak bakmasınlar, yani burada küçük bir aile olarak bakma, bunlar çok büyük ailelere ulaşabilen bir topluluk. Çok güzel örnekleri hem futbol olarak bakıyorlar hem taraftar olarak bakıyorlar. Yani ve birlik, beraberlik bir sosyal faaliyet içerisindeler. Bu insanlar bu faaliyetleri, hele gurbetteki insanlar bir arada gelince çok güzel şeyler çıkıyor. Bunu da sahiplensinler istiyoruz. Onun için de böyle bir dernek olduğu için de hem dua etsinler hem sahiplensinler.
Hocam çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz röportajdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.